Evet sevgili Yeşilovalılar, ee, İsmail beni bir gazet bıraktı. Bunu yayını ver dedi. Vallahi içinde ne var ben de bilmiyorum. Şimdi sizle beraber ben de yeni duyacağım. Bakalım ne demiş İsmail bize. Sevgili dostlar, ben İsmail Bakır. Karşınızı geçip canlı canlı konuşmaya cesaretim yoktu. Vaktim de yoktu. O yüzden ilk defa ve belki de son defa bir gazetten sesleniyorum size. Siz beni dinlerken ben bizim radyonun sinyallerinin bile ulaşamayacağı kadar uzaklarda olacağım. Evet, doğru bildiniz. Bu bir veda konuşması. Hayat diyordum ya hep. İnsan neler gösteriyor, neler yaşatıyor. Ben bugüne kadar hep ıskaladığım şeylerden bahsedeceğim size. Hayatım boyunca hep koştum durdum. Bir şeylerin peşinde dizlerim kanaya kanaya koştum durdum. Bazen bir poşet gazoz kapardın, bazen bir çuval çam mantarı, bazen de bir küp altın. Ayaklarıma çamurluğa bulaşa bulaşa koştum bu dünyanın peşinde. Kirin pasın içinde kaldım. Halbuki burnumun dibindedin bazı şeyler. Hakikat diyorlar ya, burnumun dibindedin. Görmedim. Deli Necmi gibi dünyayı tepeleyeceğim he. Dünya beni tepeleyip durdu oradan oraya. Rüzgarlığın önüne kattığı çınar yaprağı gibi değil. Süzüle süzüle değil. Zeytin yaprağı gibi döndüre döndüre savurdu. O savurdukça ben ıslandım. O döndürdükçe ben yeniden koştum. Sıkı sıkı sarıldım bu dünyaya. Ağzın kırdımın garibanlığı dedim. Bu sefer kıracağım senin bacağını dedim. Bu sefer atacağım kendim bu yeşil denizlerden dedim.
Emme her defasında bir sancılan saplanıp kaldım olduğum yerim. Her defasında bir sancılan neden dedim. Neden bununla oluyor dedim. Neden geliyor başıma dedim. Halbuki sen önüme atılmış bir tepeydin bütün bunlar. Gaf Dağı'na giderken önüme çıkan sarp yokuşlardın. Emme ben aşamadım o sarp yokuşları. Dedim ya, zeytin yaprağı. Zeytin yaprağı gibi döne döne düştüm o imtihan tepelerinde. Hep bir yerlerim kanadı emme biliyorum. Boşuna değildin bu kanamalar. Hani diyorlar ya, hayat kanatacak ki bir şeyler anlayacaksın diye. Ben de anladım işte. Hayatım boyunca peşinden koştuğum hazinenin ne olduğunu anladım. Haritaya falan gerek yok. Benim en büyük hazinem garibanlıktı. Çünkü Allah hep gariplerle beraberdi. Garip kalabilenlerle beraberdi.